Merhaba arkadaşlar, bugün size ilk videomu çekeceğim. Ee, süt alerjisi olan bebekler için benim gibi e, sütsüz, e, sağlıklı bir kek tarifi vereceğim. Diyette olan arkadaşlarımız da bu tarifi uygulayabilirler. Ee, öncelikle üç yumurta, e, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin, bir tatlı kaşığı tarçın toz, e, bir su bardağı tam buğday unu, bir su bardağı keçi boynuzu unu, yarım su bardağı su ve yarım su bardağı yağımız, e, yarım çay bardağı cevizimiz, bir tam çay bardağı dolusu da kuru üzümümüz var. Bu ceviz ve kuru üzümü kendi zevkinize göre fazlalaştırıp arttırabilirsiniz. Önce kırmış olduğum üç tane yumurtayı koyuyorum. Sonra keçi boynuzu unumuzu ekliyoruz. Ve ikisini iyice karıştırmaya başlıyoruz. Yağımızı ve suyumuzu da ilave ediyoruz. İyice karıştırdıktan sonra içerisine bir paket kabartma tozumuzu, şekerli vanilyemizi, bir su bardağı kuru üzümümüzü ekliyoruz. Yarım su bardağı ceviz. Tekrar karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı tarçınımızı ekliyoruz. Ve bir su bardağı tam buğday unumuzu ekliyoruz. Hem çok hafif oluyor, biraz daha az şekerli. Hem diyet hem de süt alerjisi olan çocuklarımız için ne yedireceğiz derdimiz olmuyor. Ben özellikle doğum günlerine giderken pasta falan ister ya da orada yapılan keklerden ister diye kendisine bu keki yapıp yanıma alıyorum. Böylelikle daha kolay oluyor. Hem o canı çektiğinde bir tatlı yemiş oluyor. Yeterli. Sonrasında yağlı kağıt koyduğumuz kek kalıbımızın üzerine bunu döküyoruz. Biraz daha yoğun bir kıvamda oluyor bu kek.
Kaşıkla şu şekilde yaydıktan sonra, bu arada bu e, yağlı kağıdı önce elimle buruşturup ondan sonra kullanıyorum. Bu şekilde e, üste katlanmıyor. Nasıl koyduysam o şekilde kalıyor. yüz seksen derecede bir yirmi yirmi beş dakika kadar e, pişiriyoruz. Sonrasında hazır oluyor. Biraz soğuduktan sonra kekimizi kesebiliriz. Böyle yumuşacık oluyor. Ee, dilerseniz üzerine ben mesela keçi boynuzu özü döküyorum. Böyle pasta gibi yediriyoruz. Afiyet olsun. Bu arada e, tarifi denemedik, denemeden önce e, çocuğunuzun keçi boynuzu ununa, keçi boynuzu özüne alerjisi var mı yok mu onları bir deneyin, daha sonra yapın lütfen. İyi günler.